Herkese selam. FC 2025'te teknik direktörlük kariyerimize devam ediyoruz. Artık Bundesliga 1'deyiz. Rakiplerimiz çok daha güçlü olacak. Transfer sezonunun neredeyse sonuna geldik. Bütçemize şöyle bir göz atalım gelen gidenlerden sonra. Hala 12 milyon bütçemiz var. Yeni gelen oyuncularımızı şöyle kısaca bir göstereyim maça başlamadan önce. Orada zorluk seviyesi artık profesyonel değil, dünya klasında olacak. Onu da belirtmiş olayım. Şöyle bir bakıyorum. Evet, stoper bölgesine bir transfer yapacağımı söylemiştim. Norman yeni transferimiz ve istatistikleri bu şekilde olacak. Onun dışında kaleci Kepa, Karius'u gönderdik ve daha güçlü bir kaleci transfer ettik. Bu sezon transfer ettiğimiz en büyük futbolcumuz Kepa oldu. Ve bir de sol kanat ve merkezi ofansif orta sahada oynayabilen Van Brederode adlı 22 yaşındaki oyuncumuzu transfer ettik. Onun da istatistikleri bu şekildeydi. Onun dışında bir sol bekimiz var 28 yaşında. Başka da bir transferimiz olmadı, olamadı. Bir de sağ bek araştırmam sürüyor. Belki transfer dönemi bitmeden sağ beke de bir takviye yapabilirim. Evet, maça böyle başlayacağız. Bundesliga 1'de ilk maçımız kritik bir maç olacak başlangıç için. Köln'le oynayacağız biliyorsunuz Bundesliga 2'de hemen peşimizdeydi. Orada yine karşımıza çıktılar. Bakalım ilk maç nasıl geçecek dünya klas seviyesinde. Evet, herkese şimdiden iyi seyirler. Umarım güzel bir sezon geçiririz. Çok fazla büyük yıldız transferler yapamadık çünkü bütçemiz kısıtlıydı. Ancak bir de sağ bek aldığımızda büyük bir eksikliğimiz kalmayacak diye düşünüyorum. Hazırlık maçlarımızı tamamladık. Orada da çok güçlü rakiplerimiz vardı. Maalesef o turnuvadan bir ödül kazanamadık. Finale kalamadığımız için.
Ama bizim için önemli olan Bundesliga. Mümkün olduğunca üst sıralarda bitirmeye çalışmamız lazım. Ancak çok zorlu geçecek. Geçen sezon gibi öyle rahat bir sezon geçeceğini hiç sanmıyorum. Çünkü rakiplerimiz oldukça güçlü burada. Zorluk seviyesini de arttırdık dediğim gibi. Bu sezon işimiz zor. Şimdi geldik, etkili geldik. Ancak golü bulamadık. Şimdi rakip etkili geldi. Defans araya girdi güzelce ve Kepa kontrol etti topu. Şimdi sol kanattan çıkıyoruz. Silva'yı gördüm orada. Çok güzel aldı, döndü, vurdu ama kaleci bu topu çıkartmayı başardı. Dediğim gibi işimiz oldukça zor olacak bu sezon. Ama üstesinden geleceğimizi umarım. Evet, ilk yarının sonuna geldik. 0-0 berabere kapatıyoruz ilk yarıyı. Takımın güvenini kazanması için ligin ilk maçını kazanması çok kritik. Bundesliga 1'de. Bunu da kapatıyorlar. Uzaktan bir şut deneyeceğim. Ama dediğim gibi ceza sahasının dışındaki toplar kaleci bir türlü yemiyor topları. Şimdi sol kanattan etkili geldi rakip. Kaleci Kepa çok güzel çıkardı. Yakın mesafeden vurdular ama güzel bir refleksle ayağıyla çıkardı bu topu. Biz uzaktan denedik. Çok az farkla, çok az farkla dışarıda. Evet, oyuncu değişikliğine gitmemiz lazım. Acı yerine Ansa'yı mı alsam ya da yeni transferimizi mi denesek? Yeni transferimize şans vereceğim. Sağ kanatta da Conte'yi değerlendireceğiz.
Onun dışında çok büyük bir değişiklik yapmayacağım. Kadrodan memnunum ancak henüz golü bulamadık. Geçen sezonun gol kralı Silya'da oldukça sessiz. Hazırlık maçlarında da gol bulamadım onunla. Şimdi çok büyük bir pas hatası yaptık. Maalesef bu pas hatası bize gol olarak geri döndü. Şimdi Silya anında cevap veriyor. Musa Silya çok sessiz başladı demiştik. Hazırlık maçlarında da sessizdi demiştik ancak cevabını verdi. 1-1'i yakalıyoruz anında. Dakika 74, hala bir gol daha atmak için vaktimiz var. Şimdi Fernandez 2-1. Köln'e soğuk duş. İlk golü attılar. Ardından 2 dakika içinde 2 gol yiyorlar. Harika bir reaksiyon oyuncularından. Önce Silya, sonra Fernandez. Çok güzel karşılık verdiler. Bir an umutsuzluğa kapılmıştım özellikle ilk golden sonra. Dakika 70'e kadar hiç etkili hatamız yoktu. Yani hatamız vardı ancak golle alakalı bir gelişme olmadığı için umudumu kaybetmeye başlamıştım. Bir de üzerine gol yiyince herhalde Bundesliga 1'e hazır değiliz demiştim ancak tam o anda Silya ortaya çıktı, ardından Fernandez bize galibiyeti getirebilecek mi bakalım, ancak rakip de bastırıyor. Dikkatli olmamız lazım. Ve maç bitiyor. Oldukça zorlu bir maçtı. Köln bizi bayağı bir zorladı. Geçtiğimiz sezonda Bundesliga 2'de bizimle şampiyonluk mücadelesi vermişti. Şimdi Bundesliga 1'de tekrar karşılaştık ve 2-1 kazanıyoruz bu maçı.
Evet, ilk maçımızı tamamladık. 1-0'dan geri gelip 2-1 kazanmayı başardık ilk maçımızı. 3 puandayız ama averaj sebebiyle şu anda 6. sırada gözüküyoruz. Şimdi ikinci maçımıza geçelim yavaştan. Kadroyu değiştirmeyeceğim. Bu şekilde başlıyorum ikinci yarı. Tabii ki de gidişata göre müdahalelerimiz olacak. Dünya klası seviyesi bizi birazcık zorluyor gibi gözüküyor. O yüzden oyun seviyemizi biraz daha yukarılara taşımamız lazım. Bakalım ikinci maçta neler yapacağız. Atmosfer güzel görünüyor gerçekten. Bundesliga 1'de. Evet, herkese iyi seyirler. Henüz güçlü bir rakiple karşılaşmadık. İlk maç geçen sezon bizle birlikte yukarıya çıkan Köln'eydi. Onları zor yendik. Bu maçta çok güçlü bir rakip yok karşımızda. O yüzden bu maçları kazanmamız lazım. Çünkü yarın öbür gün karşımıza Dortmund'lar, Bayern Münih'ler gelecek. Silya sessizliğini sonunda bozdu. Bundesliga 1'deki ilk golü. Bundesliga 2'de biliyorsunuz gol kralı olmuştu. Harika bir performans sergilemişti. Bu sezon hem hazırlık maçlarında hem ligin ilk maçında oldukça etkisiz bir performans sergileyen Silya bugün siftahı yaptı. 1-0 öndeyiz. Dakika 15. Adjei ile bir kesme denedik. Kaleci çıkarttı. Şimdi Fernandez'le vuruyoruz. Kaleci bunu da çıkarttı. Geçen maç bahsetmiştim. Ceza sahasının dışından atılan toplarda dünya klası seviyesinde gol atmak oldukça zor. O yüzden biraz kaleye yaklaşmaya alışmam lazım. Şimdi Fernandez'le denedik ancak orada bir duvar var. Şimdi rakip hızlı çıkabilir. Geri dönmemiz gerekiyor. Çok güzel. Fernandez kaçmıştı. Onu düşündüm ancak geçmedi pas. Yine geriye koşmamız lazım. Defans aşırı önde. Buna da bir önlem almamız lazım. Taktiksel olacak. Oyun durduğunda o önlemi alabilirim.
Harika, harika bir müdahale gerçekten. Kepa inanılmaz işler yapıyor. Güzel kapattı orada açıyı. Şimdi harika bir pas. Silya tek dokunuşla ilk yarının son dakikasında mükemmel bir gol. Pasın da hakkını vermek lazım ancak vuruş da çok klastı. İşte takım oyunu bu. Az önce neredeyse gol yiyorduk. Kalecimiz çok kritik bir kurtarış yaptı ve ardından golü bulduk. Şimdi oyun durmuşken defans hattımı biraz geriye çekmem lazım. Hat boyunu derin olarak değiştirdim çünkü çok önde yakalanıyor defans. Başımıza iş açabilir. Evet, ilk yarıyı 2-0 önde kapattık. Oldukça etkili bir performanstı. İlk maça nazaran şu anki maçtan daha memnunum. Şu anki oyundan. Takımın özgüveni gittikçe oturacaktır. Adjei orada güzel sıyrıldı. Çok güzel düşündük orada. Ancak bizle buluşmadı top tam istediğimiz gibi. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Uzaktan bir şut. Kepa için kolay sayılabilecek bir top dışarıya çeldi. Uzaklaştıralım. Evet, taç atış kullanacak rakibimiz. Erken bir değişikliğe gittiler. Pinas çok güzel kesti orada. Şimdi Silya yine gol peşinde. Güzel kaçtı araya ancak şut biraz zayıf oldu. Açı da daralmıştı. Yine de arkaya kaçması güzel o kadar kişinin arasından. Çok güzel bir pas. Orta açmayacağım.
Sigun'la bir şut çekiyoruz. Kaleci bunu da kurtardı. Şu power shot muhabbetini çözmemiz lazım. Birazdan onu bir deneyeceğim. Tuşları tam hatırlamıyorum. R1, L2 miydi? Öyle bir şey olması lazım. Daha sert şutlara ihtiyacımız var. Bir o, bir de free kick. Bu ikisinin antrenmanını yapacağım kayıt dışındayken derken 71. dakikada gol yedik. Şöyle bir oyun planına gidelim biz de. Evet, 3 değişiklik birden yapıyoruz. Rakip yüklenmeye başladı. Acilen oyunun kontrolünü ele almamız gerekiyor. Aman penaltı yapmayalım. Şu top uzaklaşsın bir an önce. Aşırı boğdular defans hattını ve bir oyuncum sakatlandı sanırım orada. Pinas harika kapattı. Pinas'ın sakatlık durumu var. Onun yerine Sanchez'i oyuna alacağım. Sanchez de geçen sezon defansta başarılı isimlerdendi. Gol yemeyelim yeterli şu anda. Kepa harika dokundu yine. Hızlı çıkabilir miyiz? Biraz riskli gönderdim orada. Neyse ki kalecimiz çıkardı. Bize şu an bu skoru korumak yetiyor ama bir an hızlı çıkıp gol atmak istemiştim. Tamam, şimdi bekleyeceğim biraz. Birazcık bekleyelim. Zamanı oynayalım. Gol yersek telafi vaktimiz yok. Ve neyse ki bu maçı böyle bitirmeyi başardık. Yani ilk yarı çok güzel gidiyordu her şey, ancak ikinci yarı kontrolü rakip aldı eline. Bir türlü karşılık veremedik ancak yine de maçı kazanmayı başarıyoruz.
Evet, sadece 4 takım 6 puana sahip. Stuttgart, Bayern Münih, Frankfurt ve biz Schalke 04 olarak 6 puandayız. Bakalım ligin geri kalanında neler olacak. Tabii daha çok erken. Önümüzü görmek zor. Ben yavaştan şu transfer sezonunu bitireyim. Bir tane sağ bek vardı. Onunla bir görüşeyim. Bakalım onu alabilecek miyiz? Yoksa bu kadroyla mı devam edeceğiz? Eğer oyuncuyu alırsam onu da zaten bir sonraki videoda tanıtmış olurum. Bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler.